Bravo kedi, bravo, bravo. Yiyin kediler, yiyin, yiyin. Bravo kediler, bravo. Bravo kediler, bravo. Bravo kediler, bravo, yiyin. Yaş mama akşam bir başka güzel değil mi? Soğuk soğuk. Buzluktan çıkmış. Lokum gibi. Böyle o çikolata gibi. E sana da verdim, yemiyorsun. Dişin alışmadı galiba. Olsun, o salamı beğendin sen. Bravo kedi bak, oh. Şop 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 şop. Bak bunlar yiyor bak. Şop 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 şop. Oh bak. Daha da burada var bak. Bak burada daha da var bak. Gördün mü bak. Oh. Bravo kedi bak. Aferin. Buradan tekrar buraya koyarız. Oldu mu kedi bak. Oh. Bak burada bak. Burada burada bak. Bak burada bak. Bravo kedi bak. Oh. Yarasın bak. Ha, bizde ödül maması olarak salam var. Ödül maması olarak yaş mama yok. Biz zaten yaş mamayı zaten normalde veriyoruz. Aha bu şekilde. Kuru mama da Whiskas en kalitelisi. Oh. Bravo kedi bravo. Oh. Yarasın. Vahşi kedilere de bir şey olmadı zaten. Vahşi kediler sadece bunu hamile bıraktığıyla kaldı. Vahşi kediler de zaten sokakta gördüm. Vahşiliklerine devam ediyorlar. Aha bunun da kardeşi onlar. Sapasağlam o. Yarasın. Ben dişi kedi kurtarıyorum zaten. Oldu mu? Ben ne yapayım erkek kedi? Erkek kedi beni sevmez. Ben onu sevmem. Bravo kedi. O olay bu. Oh yarasın kedi. Oh. Oh. Heh. Hı, bak. Hı. Hı. Bak sen bunu dişin senin arızalı olduğu için sen bunu yiyemedin kedi bak. Bak ondan hep öyle kaldı. Yiyemez oldun. Şimdi dişin çekildi ondan bak bunlar rahat rahat yiyor. Bunların dişleri sağlam. Aha. Ya bak kendi yemiyor bana ya. Aynen. Nedense bunun asitli mi geliyor sana bu? Ya ya.
Sosu. Hı, al bak ha. Bravo bak ha. Aferin ha. Hı, bravo. Bak koca kutuyu aç. Bak 400 gramlık bak. 85 gramlık değil bak. Bravo. Aferin. Pis pis o. Pis pis o. Bak. Hı, al. Bravo bak. Pis pis. Hmm. Yarın da oruçlar var. Bravo kedi o. Yakın çekim bak. O. Kedi keyfi yemek yerken bak o. Bravo. Hangi videoda varmış bak bakalım sor. Herkesinki para için reklamlı. Bak bizimki reklamsız orijinal bak. Organik. Bravo kedi. Şimdi neden? Bizimki güç gösterisi. Güç güç. Akıl verme. Anladın mı? Ben reklamdan para kazanacağım ama ben reklam verip kendimi ünlü yapacak adamım ben. O da aşama aşama. O da olacak. Bravo kedi. Ya. Bravo pis pis bravo oldu mu? Gayet başarılı bak. Aferin pis pis o. Aferin pis pis. Aferin bak. Ha. Hı. Al pis pis. Hı. Bravo. Hı. Bravo. Hı. Hı, bravo. Bravo. Hı. Bravo. Bravo. Hı. Olay bak bu. Bak. Olay bu. Bak gördün mü pis pis. Ha. Ha, yazdan sonra bir yaşını doldurmuş olacaksınız siz bak. Dolu dolu bir yıl. En küçüğünüz bile bir yaşından büyük olacak. Bravo dedi. Ya. İşte bizim sistem bu.